Arkadaşlar herkese merhaba, şu an bizi görmüyorsunuz. Çünkü kuşum şu an telefona kondu. Evet, şu an bizi görüyorsunuz. Yanımda da kardeşim var.
Arkadaşlar kuşumuzu göstermek isterdik ama.
<laughs> Hiç yerinde durmuyor. Adı Fıstık Şapşal.
Cici kuş diyor da.
Babacık da diyor, aşkım da diyor.
Aşkım demeyi biliyor artık.
Sen hiç duymadın mı?
Aa, ben babacık dediğini duydum, bir de cici kuş dediğini duydum.
Havuçlu kalem bulabilirsen bana getirsen fıstığı oynatalım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi kuşumu oynatacağım. Ver bakalım elime. Fıstık.
Oh.
<laughs>
Gitti.
Gel.
Oh. Arkadaş.
Kaydı. Gel. Gel havuç kalemine. Bu arada bu su kuş kalem arkadaşlar. Bunu bana teyzem almış.
Biz teyzemle aldık.
Cici kuşum. Gel cici kuşum gel. Gel cici kuşum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten görüyorsunuz ötüyor.
Arkadaşlar birazdan şey geçeceğiz.
Arkadaşlar büyük ihtimalle de zaten siz bu videoyu belki yarın da görüyor olabilirsiniz. Biz hani öyle sanıyoruz. Anne balığım.
Öyle de diyebilir mi?
Hayır. Arkadaşlar bir tane kuş dün öğrendik 90 günde hem konuşmayı öğrenmiş hem de 90 günde kalmamış dua bile okuyabiliyormuş. Bismillahirrahmanirrahim diyormuş. Allahu Ekber diyormuş. Çek o poponu. Çek o poponu.
Arkadaşlar nasıl bir kuş ya?
Evet.
Fıstık öyle yapamıyor.
Arkadaşlar büyük ihtimalle şu an 5 dakika 27 saniye konuşabiliriz.
Arkadaşlar
Bakın şu an gözünü görüyorsunuz simsiyah.
Ama camını ısıracaksın. Ama camını yiyeceksin. Sonra sana zarar gelecek.
Geç buraya. İstemiyorum seni.
Diririririririn, dırırın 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 dın dın, dırırırın dırırın.
Oğlum.
Çon çon. Ton ton. Let's kill the slow. Dı dı dın dın dı dın. Pam pa pam pa pam pa pam.
Pam pam pam.
Let's kill the slow. Dın dı dın dın dı dın. Pam pa pam pa pam.
Pam pam pam.
Arkadaşlar burada ben oynatmıyorum. Bakın kalemi, benim elim şu an bakın böyle dümdüz duruyor. I get better style like who you say I'm crazy, we will ask who no mess stop them mold is the favorite. Aslında ben oynatıyorum. Çon çon çon. Şşt. Sen bana şşt dersen ben de sana şşt derim babacığım.
Bak.
Sen benim kalemime kaka mı yaptın? Git buraya. Yapmamış benim oğlum, akıllı. Gideceğim telefonu istiyorsan git. Aferin, istiyormuş. Havuca gel. Gel havucuna. Gel havucuna.
Okey. Aha.
Cici kuş. Arkadaşlar sanat sesi duyuyorsunuz. Cici kuş.
Kayıt sesi.
Hadi konuş. Hadi konuş. Cici kuş. Ay niçin? Ben bunu öpmek istiyorum ama izin vermiyor. Hadi git. Git. İstediğin yere git. Gel telefona. Telefona git. Telefona git. Git git git. Hadi aferin. Avucuna gel. Gel avucuna. Gel avucuna gel. Gel avucuna gel. Işık gel. Işık gel. Şu an gördüğünüz gibi burada bizim de zaten birkaç saniyemiz kalmış. Bay bay.